İki Şehrin Hikayesi, Charles Dickens, 3. Bölüm. Bu nasıl oldu diye sordum. Sefil köpek, ırgat parçası. O bir esir. Kardeşimin kılıcını kullanmak zorunda bıraktı. Sonunda da böyle yaralandı işte. Sözlerinde insani hiçbir şey yoktu. Çocuğun ölecek olması umurunda bile değildi. Adamın tek sıkıntısı çocuğun evlerinde ölecek olmasıydı. Adam konuşurken çocuk ona bakıyordu. Sonra bakışlarını bana döndürdü. Doktor, bu soylular çok onurludurlar. Ama bizim gibi zavallıların da onuru vardır. Bu insanlar bizi soyup soğana çeviriyorlar. Dövüyorlar, öldürüyorlar. Bizim yine de onurumuz var doktor. Onu gördünüz mü? Genç kadının çığlıkları bize kadar geliyordu. Çocuk sanki yanımızdaymış gibi konuşuyordu. Evet, gördüm onu dedim. O benim ablam doktor. Bu soylular korkunç haklara sahipler. Ve her şeyi yapabilirler. Bizim namusumuzu, şerefimizi de sahiplenir onlar. Ama aramızda nice temiz, namuslu kızlar var. Bunu biliyorum doktor. Ablam çok erdemli ve namuslu bir kızdı. Köylünün biriyle evlenecekti. Ayakta duranın kiracılarından biriydi. Ablamın evleneceği kişi. Onlar çok kötü adamlar doktor. Zavallı çocuk son gücüyle konuşmaya çalışıyordu. Tüm olan biteni anlatmak istiyordu. Bizi ayakta duran adam soydu. Bizi hep soyarlar zaten. Vergi alır dururlar. Ama vicdanlar hiç sızlamaz. Hiç para almadan yanlarında çalışmak zorundayız. Buğdayımızı onların değirmenlerinde döveriz. Zaten azıcık olan buğdayımızı da besledikleri kuşlara vermemiz emredilir bize. Öyle kötü durumdayız ki yaşamasak daha iyi. Babam bu dünyaya çocuk getirmenin yanlış olduğunu söylerdi. Haklıymış, hem de çok dedi. O güne dek hiçbir köylünün isyan ettiğini, bu şekilde konuştuğunu duymamıştım. Acılarının ne kadar büyük olduğunu anlamıştım. Ama o acının alevlerini sadece o çocukta görmüştüm. Sonunda ablam evlendi. Doktor, kocası hastaydı. Ablam ona bakabilmek için köpek kulübesi denen bir yerde onu iyileştirmek için evlenmişti onunla. Daha nikahtan bir hafta geçmeden şu soylunun kardeşi ablama göz koydu. Ablamın kocasına onu birkaç geceliğine ödünç almak istediğini söyledi. Biz köpeğiz ya onlara göre. Köpeklerin kocalık gururu da olmaz. Ablamın kocası da bizler gibi esirdi.
Soylunun isteğine boyun eğmekten başka çaresi yoktu. Ama ablam o soyludan iğrenmişti. Bu iki kardeş ablamın kocasını ikna etmek için neler yaptılar bir bilseniz. Zavallı çocuk bunları anlatırken soyluların yüzüne bakıyordu. İki adamın da yüz ifadesinden çocuğun doğru söylediğini anladım. Zavallı çocuk intikam arzusuyla yanıp tutuşuyordu. Soylular ise hiçbir şey olmamış gibi kayıtsızca bekliyorlardı. Sonra doktor şu ayakta duran soylu adamı zorla kulübeden çıkarttı. Bunu ablamın ona anlattıklarına rağmen yaptı. Ablamın ne anlattığını birazdan öğreneceksiniz. Ablamı götürdüklerini gördüm. Onu birkaç gecelik zevkleri uğruna şatoya götürüyorlardı. Sonra doktor, zavallı adama bütün gün araba çektirdiler. Sırf soylular daha iyi uyusun diye kurbağaları kovalattılar geceleri. Bütün gece uykusuz kalan adama sabah yine araba çektirdiler. Sadece öğle yesin diye adamı kulübeye yolladılar. Zavallı öylesine bitkin düşmüştü ki ablamın göğsünde öksüre öksüre öldü. Kulübedeki saat 12'yi gösteriyordu o zaman. Saatin her darbesinde bir kere öksürdü adam ve 12. de öldü. Zavallı çocuk ölümle mücadele ediyordu adeta. Olanları anlatmadan ruhunu teslim etmek istemiyordu. Yumruğunu sıktı, yarasının üstüne güç alırcasına bastırdı ve devam etti. Benim buraya geldiğimi duyan ablam hemen yanıma geldi. Ona soyluyu öldürmedikçe yanımıza gelmemesini söyledim. Ahlaksız soylu önce bana birkaç altın fırlattı, sonra da kamçıyla beni dövmeye kalktı. Onu düelloya zorladım. Kılıcımla ölmeyi kendine yediremiyordu. Silahını çekti ve ustalığıyla sapladı göğsüme. Benim gibi bir köpeğin kanı var onun silahında. Çocuk birden bağırdı. Kaldır beni doktor. Nerede o, kaldır beni. Yok o burada, yok dedim. Yok mu? Benden mi çekiniyor? Olamaz. Nerede o doktor? Yüzümü ona çevirdim. Zavallı çocuk başını dizime yasladı. Yüzünü soyluya çevirmesine yardımcı oldum. O anda çocuk birden güçlendi. Dizime dayanarak yerden kalktı. Ben de onunla birlikte yerimden fırladım. Elimi koltuğunun altına koyarak düşmesine engel olmaya çalıştım. Çocuk gözlerini iyice açmış bakıyordu. Sağ eli havadaydı. Marcus, bütün bu yaptıklarının hesabını ailenle birlikte kıyamette ödeyeceksin. Seni o sorguya çağırmak için sabırsızlanıyorum. Bunu kanımla işaretliyorum, kanımla dedi. Elini kanayan yarasına bastırdı. Kanlı parmaklarıyla haç işareti çizdi havaya. Hepiniz teker teker bunların hesabını vereceksiniz dedi. Sonra tekrar elini yarasına koydu. O kanlı elleriyle bir haç işareti daha çizdi. Derin bir soluk aldı ve yere yığıldı. Ölmüştü.